Aklım gider aklına çünkü senin boktan yüzün gelir aklıma.
Şare, Allah'ını seversen sen bir daha şarkı söyleme ya.
Oğlum Acun beni O Ses Türkiye'ye çağırdı, ben gitmedim.
Lan yalancıyı öpseler kucaktan inmezsin Şare.
Tövbe station ya.
Lan oğlum yanımdan git git. Seni görünce anamın oynayışını görmüş gibi oluyorum.
Kaç tane babam var Allah bilir. <laughs>
Lan düzgün konuş ha, o anamın iş arkadaşları.
He zaten onun için bir kardeşin süs köpeği, bir kardeşin kangalı aminim.
Şare oğlum tecavüzcü Coşkun gibi bakma bana bak, vallahi korkuyorum ha.
Arpa senden çocuğum olsun istiyorum ağabey.
Aney la bu ergenliğe mi girdi nedir la bu?
Her gün WhatsApp'ta son görülmene bakıyorum. Her gün kahpe gibi saat 4'te çevrim içi oluyorsun ama olsun.
Ya annemden kek tarifi falan alıyorum işte şey ne ay öyle şey ya.
Şşş, konuşma yoksa inanırım aminim.
Şare oğlum biz ne yapıyoruz lan, ikimiz de erkek değil miyiz?
Bir şey olmaz ya, sana bir etek giydirsek dehşet olursun Allah'ıma.
Sessiz durandan korkacaksın işte, hele surata bak, hiç böyle bir şey bekler misin?